Şöyle de bir etken var. Hani dedik ya genetik, sadece genetik değil. Çünkü bu mikrobiyom veya bağırsak florası dediğimiz şey de çok değişen bir şey. Mesela e, bugün bir şey, iki gün, üç gün sonra siz mesela farklı bir şehre gittiniz e, veya farklı bir restorandan e, yemek yemeye başladınız. Bir şekilde bu bağırsak florası da değişiyor.
Değişiyor.
O yüzden sadece genetik demek de bence e, çok doğru değil. Hem genetik hem metabolik hem çevresel.
Hem çevresel,
O yüzden çok fazla etken var. Zaten bizim e, işimizi zorlaştıran <laughs> şeylerden bir tanesi de bu.
e tabii mesela ekmek de öyledir. Şey, Fransız ekmekleri şahane. Aynı mayayı alır burada yaparsın. E, olmaz çünkü o o Paris'in molekül şeyidir, e, bakterisidir, suyudur, ha, havasıdır, e, içindeki havadaki e, bir takım oranlardır falan yani.
Suyu.
Hakikaten e, öyle. E, peki şimdi siz mesela bütün bunları çözmek için genellikle hayvanlar üzerinde e, yürütülüyor. Dünyada bir yandan da hayvan deneylerine karşı bir tavır da e, var. İşte hayvanlara denemeyin, işte not tested on animals falan gibi bir, bir takım şeyler de vardı. Çok mu kötü hayvanlarda böyle deneyler yapmak?
Biz sineklerde çalışıyoruz. Onlar hayvan kategorisine çok girmiyorlar.
İçine girmiyor, girmiyor. Hı.
E, farelerde de şöyle bir şey var. E, farelerde yaptığımız bütün deneyler, e, mesela üniversitede bir etik kurulu var. O etik kurulu tarafından onaylanmış olması gerekiyor.
Kurulundan geçiyor. Onaylanıyor.
Sadece o değil, onaylandıktan sonra farelerin her gün mesela veteriner kontrolündeler.
Kontrol.
Ben her gün beş tane e-mail alıyorum. İşte şu farenin burasında bir şey var, bu farenin burasında bir şey var, ne yapalım? Yani neredeyse onlara verdiğimiz e, yani e, ne derler sağlık hizmeti e, çok yük, yani evet oraya getirmeye çalışacağım.
<laughs> İnsanlara verilmiyor.
Ve o yüzden tabii ki canlılara şey e, saygı göstermemiz lazım. Biz e, çok olmadıkça yani çok fazla fare kullanmamaya çalışıyoruz. Bu da tabii protokollerimizde var, yani minimal düzeyde tabii bu fare deneyleri yapılması gerekiyor. Ama şöyle de bir şey var. Eğer e, mesela hücre kültüründe benim bu e, hayvan e, sever dostlarım var ve bana aynı şekilde soruyorlar. Niye hücre kültüründe çalışmıyorsun diyorlar mesela. Ben de diyorum ki hücre kültüründe bir kere beyin yok. Ben beyinle çalışıyorum. Yani beyni olan bir organizmayla çalışmam lazım. Ee, bir de e, hücre kültüründeki hücreler zaten e, e, ne derler, ölmemesi kararlaştırılmış hücreler. Bu hücrelerin kimyasallara veya ilaçlara verecekleri tepkiler normal bir organizmanın verecekleri tepkilerden e, çok daha farklı.
Çok farklı.
O yüzden neredeyse yani elimiz bağlı gibi bir şey. İstesek, yani keşke hayvan deneyi yapmasak ama yapmasak bu sefer e, tedavi yöntemlerinin bulunması da neredeyse imkansızlaşabilir yani. O yüzden
Tabii imkansızlaşır yani.
Evet, bence de,
imkan, evet.
İmkansızlaşabilir, imkansız.
bence de.
Ama alternatifi olan durumlarda kullanılmıyor.
Tabii.
Veya gereksiz olan, yani sağlık yaşamla ilgili olmayan uygulamaların biraz oradan uzaklaşması isteniyor genelde. Fakat yani hastalıklarla ilgili o geçişlerin olması için hayvan alternatifi yok, evet.
Hayvanlar şart. Peki hocam başka bir şeye geçmek istiyorum. Biraz da, biraz da akademik meseleye geçmek istiyorum. Şimdi sizin kendi adınıza bir laboratuvarınız var değil mi?
Evet.
Yapıcı, yapıcı laboratuvar. Ee, soyad da güzel olunca böyle çak diye oturmuş yani. Yapıcı laboratuvar çok hoş bir isim de e, olmuş. E, ne demek bir laboratuvar sahibi olmak? Yani yapıcı laboratuvarı ne demek? Ne anlama geliyor? Nasıl çalışır bir laboratuvar?
E, yapıcı laboratuvarı ben Cornell Üniversitesi'nde işte nörobiyoloji laboratuvar, nörobiyoloji departmanında benim bir yerim var e, fiziksel olarak. Orada doktor öğrencilerim, işte uzmanlarım ve işte teknisyenlerim var. Ve tabii
Hangi branşlardan oluşuyor bunlar? Hepsi moleküler biyoloji mi yoksa farklı branşlar var mı?
daha çok sinir bilimleri üzerine bizim laboratuvarımız.
Neuroscience.
E, neuroscience, evet. E, nörobilim dediğimiz ve e, öğrencilerin ve uzmanlık yapanların çoğu da bu alanda e, uzlaşma, uzmanlaşmış insanlar. Biz e, fizik ve mühendislerle de çok çalışıyoruz. Çünkü bu beyinde yaptığımız, e, e, kullandığımız mikroskopların bir kısmı aslında yeni e, icat edilmiş veya hatta icat ediyoruz bu mühendislerle olan kolaborasyonlarımızla beraber.
İcat.
E, ve bu şekilde e, çalışmalarımızı devam ediyoruz. Tabii doktor öğrencilerin tezleri var. Onları ben e, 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 bakıyorum. Aynı zamanda e, ders veriyorum Cornell Üniversitesi'nde, oradaki lisans öğrencilerine ve lisansüstü öğrencilerine. E, onun dışında tabii e, laboratuvar yönetmek biraz hani küçük şirket yönetmek gibi bir şey. Çünkü bizim fon almamız gerekiyor. Evet. E, yani yatırımcı gibi. E, o fonların e, bir kısmını işte e, öğrencilerin e, maaşları veya çalışanların maaşları için, bir kısmı işte ekipman için kullanılıyor, bir kısmı e, malzeme için kullanılıyor.
Bu fonlar hayırseverlerden mi geliyor, ilaç şirketlerinden mi geliyor?
Bir kısmı vakıflardan geliyor, yurt dışında olan.
Bundan geliyor.
Bir kısmı Amerika'daki Sağlık Bakanlığı dediğimiz Amerikan E, Sağlık Enstitüsü'nden geliyor. E, bir kısmı Cornell Üniversitesi'nden geliyor. Yani çarklı Cornell Üniversitesi'nde normalde Amerika'da ilk bir üniversite sizi işe aldığı zaman bir bütçe veriyor size.
Ha, üniversite veriyor. Evet.
O bütçe sizin işte malzeme alıp bir kısım insanları çalıştırmanız.
Start bütçesi oluyor.
Start bütçesi gibi bir şey, başlangıç bütçesi. Ondan sonra siz ama sizin fon getirmenizi bekliyor.
Getirmeniz